İsmailağa cemaatine bağlı olduğunu iddia eden Hüseyin Çevik isimli bir arkadaş var. Namazla ilgili öyle bir şey söyledi ki samimi olarak söylüyorum, dinde hiçbir yeri yok. Bakalım ne demiş bu müşrik, bana göre, benim düşünceme göre bir müşrik. Sonrasında da yorumunu hep birlikte yapalım.
Özel günündeyse ve de ihramdaysan zaten hacda ihramda orada da yapacak hali orada gavurun gavur olursun yani. Gavurdan beter gavur olursun. Onun haricinde kardeşim sıkıntı yok. Aklına düştüğü zaman yapacaksın. Niye aklına düştüğü zaman yapacaksın? Bunu defalarca söyledik. Sen aklındayken ben takvalıyım, ben o işi yapmayacağım deyip de namaza durunca İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken yalnızca sana tapar, yalnızca senden isterim derken hanımın aklına gelirse ne olacak arkadaşım? Ve hanımın aklına normal bir şekilde gelmeyecek. Fantazi yapacaksın namazda. Yalan mı kardeşim? Namaz bitse de eve gitsek diyor adam. Gözü dönmüş. Sen ne yapacaksın arkadaşım? İlk önce işini halledeceksin. Evet. Bunlar konuşulacak meseleler. Bazı takvalı arkadaşlar aşırı takvadan yapmıyor yani. Yapacaksın. Allah Allah, hadis var kardeşim ya.
Kıymetli Müslüman, hiç lafı eğip bükmeden direkt konuya girelim. Başka türlü gerek yok çünkü. Bakara Suresi. Namazları, özellikle orta namazı vaktinde eksiksiz ve şartına uygun olarak kılmaya devam edin. Allah'ın huzurunda saygıyla el bağlayıp divan durun. En'âm Suresi. Namazı dosdoğru kılın diyor Allah. Korkup sakının. Huzurunda toplanacağınız diyor odur. Bakın Müslümanlar. Bunlar ayet. Namazla ilgili pek çok ayet var. Bir sürü ayet var. Ben iki tanesini seçtim sadece. Allah namazı doğru hatta saygı ile kılınmasını emrettiği halde namazda fantezi düşünün ne demek? Aklına geldi diyor, düşün. Hadis var diyor. Bu nasıl bir hadis ki Kur'an'ı yok sayarak sen de buna iman ediyorsun. Kur'an'da nerede var? Allah nerede emretmiş namaz kılarken eşinizi düşünün, aklınıza geldiğinde şöyle yapın böyle yapın diye. Nerede demiş namaz kılarken başka şeyler düşünün ve arzulayın diye. Çüş be kardeşim. Vallahi çüş, billahi çüş ya, çüş. Bir de dinleyenler tabi sırıtıyor. İşte tüm bunlara sebep insanlar Allah'ı da yanlış tanıyor. Ya da dinden tamamen uzaklaşıyor. Demem o ki tarikatlar size din öğretmez. Farklı bir ibadet öğretir. Bunların müşriklerden hiçbir farkı yok. Aracı kılarlar, hatta ortak dahi koşarlar. Ey Müslümanlar! Bu ve benzeri kişilerin İslam ile, yani Allah'ın dini ile alakası şu an yok. Yarın ne olur tabii bilemeyiz. Allah bilir.
Bizler İslam alimlerinin ve büyük zatlarına karşı saygı besleriz. Saygılı olmaya çalışırız. Bilebildiğimiz kadar onlara. Fakat Kur'an'ı delil göstermeyen, olmayan hiçbir söz ve kelamı da kabul etmemiz asla mümkün değil. Bu sebebiyle delili olmayan kişilere itibar da etmemeniz gerekmekte. Kur'an'da bu şekilde bir ibare yok. Lütfen namazınızı doğru kılmaya gayret edin. Kaldı ki namazda aklı uçkurunda olan kişi, bu kişinin durumunu düzeltmesi daha uygun. Allah'ın huzurunda fantazi düşünülmez. Düşünülmesini emreden kişi de kendi hükmünü vermiştir. Oysa Allah burada hükmünü zaten namazla ilgili belirtmiş ve son sözünü söylemiştir. Kimsenin haddine değildir ki Allah'ın sözü üzerine, emrolunan söz üzerine söz söylemek. Selam ve dua ile.